Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. İsmim Murat Güney. BASF Nunhems'te sanayi grubu Account Manager olarak çalışmaktayım. Sebzelerin dünyasında yalnızca salatalarda ya da yemeklerde değil, farklı ürün gamında kendini kabul ettiren belki de tek isim var, o da sanayi domatesi. Salça, sos, doğranmış domates, hatta kurutulmuş haliyle bile aranması onu dünyanın en popüler sebzesi yapıyor. Gıda sanayinin en önemli kaynaklarından biri olan sanayi domatesinin dünyada ve ülkemizdeki tarihçesi ve aynı zamanda BASF Nunhems sanayi domatesi portföyü hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Sanayi domatesinin hikayesi 1800 yılların ortasında Amerika kıtasında başlıyor ve ilk konserve fabrikasının kurulmasıyla birlikte domates suyundan salçaya, ketçaptan domates püresine farklı şekilde değerlendirilmeye başlanan bu ürün Amerika sınırlarını aşıp hemen hemen tüm dünya ülkelerine yayılıyor. Ülkemize gelindiğinde ise sanayi domatesinin tarihçesi ilk salça üretim tesisinin 1955 yılında Bursa'da kurulmasıyla başlar. 1970'li yıllarda sanayi domates üretimi 700 bin tonlarda iken gelişen endüstriyel üretim ve yatırımlarla birlikte günümüzde bu oran 3 milyon tonun üzerine çıkmıştır. Bu üretim yaklaşık 400-450 bin dekar alanda gerçekleştirilmektedir. Domates üretiminin artmasındaki diğer büyük adım ise sözleşmeli üretim modeline geçilmesidir. Bu değişim domates dikim alanlarının arttırmakla kalmadı, ihtiyaca uygun yeni domates çeşitlerinin geliştirilmesini de beraberinde getirdi. Bizler BASF Nunhems olarak diğer ürünlerimizde olduğu gibi sanayi domatesinde de sanayicimizin ve üreticimizin global pazarda rekabetçi olabilmeleri için yenilikçi çözümlerimizi müşterilerimize sunmaktayız. Peki bunları nasıl yapıyoruz? Üreticilerimiz yani çiftçilerimiz açısından bakıldığında özellikle son yıllarda değişen iklim koşullarında adaptasyon yeteneği yüksek, hastalıklara dayanıklı, yüksek verimli, kolay yetiştirilebilen ve makinelere uygun çeşitlerimizi üreticimizin beğenisine sunduk. Aldığımız bu olumlu sonuçlar BASF Nunhems olarak bizleri pazarda lider konuma getirdi. Sanayi domates çeşitlerimize bakıldığında yetiştirme periyodu olarak erken segmentten orta segmente, orta segmentten geç segmente üreticilerimizin ve sanayicilerimizin ihtiyaçlarını karşılayacak zengin bir çeşit portföyüne sahibiz.
Ayrıca bu zengin portföyün içerisinde salça ve sos üretimine uygun çeşitlerin yanında endüstriyel kurutmalık, küp kesim ve soyulmuş domates üretimine uygun özel çeşitlerimiz mevcuttur. Özellikle son yıllarda dünyada üretimi giderek artan dice ve peeling yani küp kesilmiş ve doğranmış domates için uygun olan Taylor çeşidimiz hem üreticiler hem de sanayiciler tarafından inovatif bir etki yaratmıştır. Taylor diğer çeşitlere göre hedef üretim için kullanıldığında sanayicimizin hem işletme verimliliğini yükseltmiş hem de üretmiş oldukları dice kalitesini arttırmıştır. Taylor alışılagelmiş diğer sanayi çeşitlere göre farklı bitki yapısı, farklı meyve şekli olmakla beraber hem sanayicinin isteklerini karşılayan hem de verim olarak üreticinin dikkatini çekerek pazardaki büyüme serüvenine devam eden bir çeşittir. Bizler BASF Nunhems olarak iş ortaklarımız açısından faydalı olan bu inovatif çeşidi pazara ilk sunan firma olmanın gurur ve mutluluğu içindeyiz. BASF Nunhems sanayi domatesi içinde dünyada İtalya ve Amerika'da olmak üzere iki farklı lokasyonda ıslah çalışmaları yürütmektedir. 3 yıl öncesine göre çeşit portföyümüzün %70'ini Marmara ve Ege bölgesinde ortaya çıkan Spotted virüsü yüzünden değiştirmek zorunda kaldık. Eğer güçlü bir gen havuzumuz ve öngörülerimiz olmasaydı hem pazardaki konumumuzu koruyamaz, diğer taraftan ise iş ortaklarımızın güvenini yitirmiş olabilirdik. BASF Nunhems Sanayilik Domates Account Manager olarak pazar istek ve beklentilerini karşılamak, çok iyi analiz etmek, iş ortaklarımızla iyi iletişim içinde olmak, dünyada yeni trend ve beklentileri müşterilerimize aktarmak, dayanıklı çeşitleri pazara sunmakla görevliyim. Bu zamana kadar olduğu gibi ve bundan sonrası için de sanayi domatesi denince ilk akla gelen firma olmaya devam edeceğiz. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın, BASF Nunhems'le kalın.